Hepinize merhaba kardeşlerim. Bugün yine on numara çok güzel efsane bir videoyla karşınızdayım. Bugün Era yedi Capone'a tepki vereceğiz.
La vida loca, yaslandım blocka. Sıkı tutundum gloka.
Evet kardeşlerim, Era yedi Capone'un çok beklenen Blockboys E P'si dün akşam çıktı. E P'de bir tane klipli şarkı var ama ben sizler için tüm E P'ye tepki vereceğim. Era yedi sevdiğim bir rapçi arkadaşlar. Türkçe rapte real olduğunu düşündüğüm nadir gangsta rapçilerden. Zaten bir Keskin var, bir de Era yedi var. Başka varsa şu an aklıma gelmiyor. Tepki kısmına geçmeden önce kardeşlerim, alt taraftan videoyu beğenip abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Bir abone ol kardeşim, gerçekten çok destek vermiş olursun. En son çıkardığı klipli şarkı Yaslandım Bloka'ydı. Gerçekten onun klibi çok güzeldi. İnşallah bu klip de onun altında kalmaz. Oo, Mix Mastering Kero, Beat Kero, Aranje Kero, her şey Kero yapmış. Buradan da selam.
Kasap, show me what you got.
Bak şarkının başından gangstalığı iliklerime kadar hissettim arkadaşlar. Silah şarjörü falan değiştiriyor. Oğlum çok iyi olmuş lan. Bu arada bu motorlu sahne bana Bodrum Blok şarkısının girişini hatırlattı biraz.
Strinlerle orantılı sürtüklerde artış. Mahallenden çık da götün yerse gel bizle çarpış. İcraatini sıfır anca Twitter'dan tartış.
İcraatini sıfır anca Twitter'dan tartış. Bence arkadaşlar burada Twitter'dan birbirine sallayan rapçilere bir gönderme yapıyor olabilir. Ben Twitter kullanmıyorum, o yüzden hangi rapçiler daha aktif orada bilmiyorum. Bilenleriniz varsa yorumlar kısmına yazabilir. Bu arada şarkıların hiçbirini dinlemedim ama Reels'lardan falan biliyorum çoğunu.
P R yapmaz baba yapar hedefine ıskalamadan atış. Seni sıska tüm mermilerin ıska.
Seni sıska, tüm mermileri nıska. Oğlum Era yedinin kafiyelerine bayılıyorum ya. Adam ne yapıyor ediyor, çok güzel kafiyeyi oturtuyor. Bu arada klip şimdilik fena durmuyor.
Sabahları kızla trafik, akşamda dızla. Sarıyorum rızla, araba gidiyor hızla. Avukata para indirin yakalanırsam.
İstanbul'u bilmiyorsan zor olur. Başka yere benzemez burası. İstanbul'da beni bilmiyor. Ben de başkasına
Galiba teslimat falan yapacaklar arkadaşlar, motorlar gidip geliyor.
benzemem.
Denk denk Era yedi kepse denk düşelim. Cık görelim ne kadar gerçeksin. He? Bize payımızı vereceksin. Bodrum elimde benim blok. Sana gel deyince geleceksin.
Amına koyayım arkadaşlar, ikinci verse'ün girişi var ya, efsane olmuş. Era yedi Caps'e denk düşelim yarram, görelim ne kadar gerçeksin. Burada arkadaşlar zaten anlaşılıyor, Era yediye Caps'sin sen gerçek değilsin diyen insanlara bir gönderme yapıyor. Açıkçası arkadaşlar ben Era'nın cap olmadığını düşünüyorum. Yani cap olan bir insanın böyle sözler yazması gerçekten çok zor. Böyle caps'e de zaten helal olsun. Ama gerçekten klip güzel arkadaşlar, kamera efektleri falan on numara. Klibi de Kadir abi çekmiş, buradan selamlar.
Denk denk Era yedi kepse denk düşelim. Cık görelim ne kadar gerçeksin. He?
Bize payımızı vereceksin. Bodrum elimde benim blok. Sana gel deyince geleceksin. Çıkarttıysan tetik düşüreceksin. Sen telefonda erkeksin. Ekibe gerekli nakit, o yüzden sürtüyü ayıramıyorum vakit. Denk değiliz, görmüyorum size, emin ol kendini bile rakipten. Anlamam ki grafikten, para yaptım hızlıca pratikten. Kom narkotikte, teknik takipte, babalar yüksek trafikten.
Of be, Kero da iyi iş çıkarmış arkadaşlar. Şurada beat duruyor, devam ediyor, duruyor, devam ediyor falan, efsane olmuş ya.
Görmüyorum size, emin ol kendini bile rakipten. Anlamam ki grafikten, para yaptım hızlıca pratikten. Kom narkotikte, teknik takipte, babalar yüksek trafikten.
Şarkının hakkını vermiş arkadaşlar, bize payımızı vereceksin.
Biz, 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 bize payımızı vereceksin.
Evet arkadaşlar, şarkımız bu kadardı. Beklentimin de üstünde olan bir şarkı oldu arkadaşlar. Klip açısından da şarkı açısından da tam dinleyebileceğim bir şarkı oldu. Uzun zamandır bu kadar güzel bir drill şarkısı görmemiştim. Buradan Eray abiyi de tebrik ediyorum. Amına koyayım, diğer şarkıya geçeceğim de buradan nasıl çıkıyoruz lan? Evet, ikinci şarkımız Blockboys. Evet, ikinci şarkımız Blockboys Freestyle. Klipsiz şarkıları biraz hızlı geçebilirim arkadaşlar. Video yarım saat olmasın. Bu arada şarkılara puan da verelim. Bize payımızı vereceksine puanım on üstünden dokuz.
Sana yanlış yaptığımızı farz et. Gözlerim kapkara, içim kasvet. Ben seçtim bu hayatı, Allah'ım affet. Met satan orospu çocuklarını gasp et.
Arkadaşlar şimdi diyebilirsiniz ki sen bütün şarkıları ezbere biliyorsun, nasıl dinlemedin? Gerçekten dinlemedim arkadaşlar, hepsini Reels'tan biliyorum.
Ben seçtim bu hayatı, Allah'ım affet. Met satan orospu çocuklarını gasp et. Dızolarım bekliyor benden işaret. Arabaya tam dört kurşun isabet. Denk düşelim, göt varsa cesaret. Sana neler yapabileceğimi hesap et.
Denk düşelim diyor arkadaşlar, gel bakayım kim kimden daha büyük. Gerçekten iddialı cümleler kullanıyor arkadaşlar. Yani bir tane rapçi çıksa da Eray'a diss atsa acaba ne olur, çok merak ettim şu an. Tek sıkıntı arkadaşlar, artık bir süre sonra şarkılar tekrara düşmeye başlıyor. Yani tamam adam güzel yapıyor ama bir süre sonra hep aynı şeylerden bahsettiği için insanı bayabiliyor. Yani hep mermi, gel buraya, denk düşelim, seni öldüreceğim falan filan. Tamam ya, yeterli bu kadar.
Anlamam hesap kitap falan, anladığım şey silah falan filan. Çok para için kur kafada plan. Bodrum blok blok boys klan. Başı konum belli, boş yapma adres konumla. Araç konumda, sivil solumda. Paketler mi Calvin donumda.
Paketler mi? Calvin donumda. Efsane olmuş arkadaşlar kafiyeler. Şarkının burasını Bismillah Freestyle iki serisinde göstermişti. Ama galiba yanlış hatırlamıyorsam orada daha hızlıydı bu kısım. Paketler mi? Calvin donumda. Aklıma takıldı arkadaşlar, baya güzel olmuş.
Araç kolumda, sivil solumda, paketler mi Calvin donumda.
Güzel şarkıydı arkadaşlar, ben beğendim. on üzerinden yedi veriyorum bu şarkıya da. Keşke bu şarkıya da klip çekseydi. Evet, şimdi Polatlı'ya geçiyoruz. Polatlı da çok garip şarkı ismi ha. Oo arkadaşlar, Beat Club beat'ine benziyor. Bakalım Era'dan şu ana kadar bir club'lık şarkı görmedik. Bir para yapmakta var. O da çok club'lık sayılmaz.
Mekanlara yüklü tip, tüm fanlara fotoğraf bıraktım. Sağ el manitanın bacakta, sol elimle emaneti çıkarttım arabadan. Gideceğimiz yere varamadan, arabamız geçti beş aramadan. Geldik mekana esinti beş tas kafa iniyoruz arabadan. Prada şapkam, bagajda şatkan, valla mermiler yanar baştan. Artık silah değil etkilendim üstüme patlayan çok flaştan.
Bagajda shotgun, kafamda şapkam. <laughs> Güzel olmuş arkadaşlar kafiyeler gene. Ama dediğim gibi işte bir süre sonra tekrara düşüyorsun. Club şarkısında bile adam gangstalıktan konuşuyor. Bu arada albüm kapağı güzel olmuş, beğendim.
Babalar baştan aşağı flex, memur etkilendi tas tıraştan. Bize tantana yapma amcık, emanet sıyrılır bagajdan. Girişte kapıya sıkacağım mermiyi değil bir miktar parayı. İçeride rahat edeceksin babalarla kimseyle açmadan arayı. Takacağım bandanayı, göreceksin zarganayı. Tüm akrabalara selam, buradan Polatlı Ankara'yı.
Görcen Zargana'yı diyor. Herhalde burada kendisine Zargana diyenlere bir diss atıyor. Çok anlamadım. Polatlı falan bir şeyler diyordu arkadaşlar. Herhalde kendi aralarında bir şey. Ben tam çözemedim. Evet, bu şarkıda bu kadar yeterli. Güzel şarkı arkadaşlar. Kafa sallattırma işini gene yaptırıyor ama tam beklentimi karşılayamadı bu şarkı. on üzerinden beş hatta altı diyelim ya. Evet, son olarak Affet Outro. Şarkının ismi Affet olduğuna göre galiba slow bir şarkıdır diye düşünüyorum.
D M kutum aşağılık şirket, aşağılık kadınlarla doldurdum. Bütün çevrem olmaz dedi ama ben her şeyi oldurdum. Nefretimle beslendim, şarjörü nefretimi doldurdum. Her gece geç elim kolum kanlı, yanağıma bir öpücük kondurdum anne. Belli etmedim ama gerçekten yoruldum anne. Günahlarım yüzünden eminim cennetten kovuldum anne.
Evet arkadaşlar, bu şarkıda da belli içini dökmüş. Annesine yazmış galiba. Bu şarkı bana Label'ın anne şarkısını hatırlattı C beş Mod albümündeki. Şarkı beni almadı arkadaşlar açıkçası. Beat böyle slow giderse ama bir beat switch olsa güzel olur.
Günahlarım yüzünden eminim cennetten kovuldum anne. Ciğerlerim simsiyah, her gece dumanlarla boğuldum. Bir an bile tereddüt etmeden silahımı asımlarıma doğrulttum anne.
Yok arkadaşlar, bu şarkı beni almadı, daha çok dinlemeye gerek yok. Bu şarkı albümdeki en beğenmediğim şarkı oldu, on üstünden dört diyelim. Genel değerlendirme yapacak olsam kardeşlerim, ben albümü beğendim. Gerçekten beklentimi karşılayan bir albüm oldu. Albümden en sevdiğim şarkı kesinlikle Bize Payımızı Vereceksin. İkinci Blockboys Freestyle. Üçüncü de neydi lan, Polatlı. Era yedi son bir senedir hayatımıza hızlı bir giriş yaptı arkadaşlar ve gerçekten şu anlık kariyerini güzel götürüyor. İnşallah bu güzel götürüş devam eder. Hatırlayanlarınız vardır belki, Para Yapmakta şarkısına tepki vermiştim. Hatta başlıkta da yakında çok duyarız yazıyordu. O videoyu attım arkadaşlar. Adam iki üç ay sonra Çakal'la şarkı yaptı. Siz de görüşlerinizi yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Bu videonun da burada sonuna geldik kardeşlerim. Bence gayet güzel bir video oldu. Gerçekten terden ölüyorum şu an. Bakın bu şartlar altında size video çekiyorum arkadaşlar. Sıcağın altında size video çekiyorum. Bu emeğimin karşılığı olarak aşağıdan bir like atıp bir de abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Başka yerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Tik tak tik tak saatli bir bomba. Ara sokaklarda iş koyan kolpa. Fark ederse kahrolayım zonta yine zonta. Mavi söme kimdeyse benim gönlüm onda.